Çamur demekli. Uçur, uçur, uçur. Hadi. Anne. Ben oynuyorum.
Şuraya otur da göreyim Deniz. Deniz şuraya otur. Deniz göremiyorum. Deniz seni göremiyorum. Deniz bana dön. Hah, bana dön öyle. Hah.
Ayağım döndü.
Evet.
Anne ayağım. Ayağım.
Hadi nasıl hamur yapıyorsun bir göster bana bakalım. Nasıl hamur yapıyorsun?
Anne bak benim topum oldu bile. Birazcık
<laughs>
Biraz.
Deniz bana bak. Deniz bana bakar mısın Deniz?
Emir'i getirsin galiba. Emir'i boynuyorum. Ama suyu gittiler. Evet. Ya ama ya. Anne. Biliyorum. Nereden nerede?
<laughs> Ömer nasıl bakıyor ona? <laughs>
Evet. Ömer de var dedi. Anne kendime eldiven yaptım toprak. Anne kendime eldiven yaptım.
Öyle mi?
Aa, anneme. Ben bunu aldım. Böyle gömüden.
Yavaş yavaş. <laughs> Başkanın üzerine sıçratma Deniz.
Bak. Boyumuz.
Anne küçücük bir çamur olduğu için daha çamur olmuş diyor.
O güzel.
Ay Emir'e bakın.
Emir sinek kovalıyor. Emir. Emir sen ne yapıyorsun oğlum? Emir sinek kovalıyor bak. Dur bir şu çamur gör ya. Emir dur bir seni çekeyim bakayım. Ay elleri çamur olmuş. Emir'in elleri çamur olmuş.
Ayak.
Nereye Deniz?
Ayağım gitti ayağım.
Deniz nereye?
Su doldurmaya gel. Ayağımı yıkamaya gitti. Aa, bilmiyorum. Niye buraya gelin biliyor musun anne? Çünkü ben de bunu ayağımı şöyle alayım.
Evet, arada bir çocukları serbest bırakıyorum böyle. Çamurla oynasınlar. Emir. Emir de susmuş öyle, susmuş olmuş. Bana ne?
Aa, Emir, Emir, Emir. Emir. Yeme oğlum, yeme o, yenmez pis. Emir'in ağzını sil, Emir'in ağzını sil. Ablası.
Ben nasıl sileyim anne benim?
Yeme o Emir, tamam mı? Çamur o, yenmez. Tamam mı oğlum?
Anne ben buradan şekiller yapabilirim değil mi?
Evet, biz küçükken evler yapardık ondan. Çamurdan. Alperen sen niye oynamıyorsun? Alper sadece izliyor.
Abi yani oynamayı bilmiyorum.
Değil mi? <laughs> Alperen oynamayı bilmiyor diyor.
Annem.
Baksana ne güzel çıkıyorlar böyle. Deniz annesinin izin almadığım için çıkmıyor. Alperen güzel. Aa, çok yapıyor değil mi? Emir. Ne oldu? Acıktın mı Emir? Ne oldu annem? Emir de pek şey değil gibi ama. İstiyordu ama. Evet, ağzına değdirdi. Deniz.
Anne. Anne.
Efendim oğlum. Gelecek misin? Gel. Ver elini bakayım. Hadi.
Emir ne güzel eğleniyorduk.
Hadi.
Neden gitti?
Emir acıktı. Emir nereye? Emir nereye? Nereye Emir? Aldı başını gidiyor. Top oynayacak. <laughs> Emir top mu oynayacaksın? Emir. Emir. Çok tatlısın sen Emir. Hadi Ömer'le top oynayın hadi. Hadi top oynayın.
Emir anne Emir gelmesin.
Hadi hadi top oynayalım.
Ama aldın ya anne çamur yemiş.
Evet Deniz. Deniz. Deniz sana gelelim.
Denizde tek ben kaldım.
Deniz, duygularını alabilir miyim? Mutlu musun Deniz? Ha? Sana izin verdiğim için. Ben küçükken hep böyle yapardım ha böyle. Aa, Deniz işi ilerletti valla. <laughs>
Dur dur. Cık cık. <laughs> Emir sana bomba geçsin mi?
Hadi top oynayalım.
Benim topum nasıl? Topum nasıl? Anne.
Emir.
Evet, çekilin bakayım.